Vallahi bok oluyor bütün oyun. Hı. Çok güzel. Bu işte bizi oyuna bağlayan hareket. Öldü ya. Aman Efe ben yokum he. Bir şeyler yapar mı sana? Sana ne yapsın? Helal, çok güzel. Buraya kadar mı?
İşlevsiz şu an.
Kim?
Kayn. Oğlum sana gelen Malphite jungle sandım ben, değil mi?
Hocam. Malphite mi? Değil oğlum, support.
Allah Allah. İyi o zaman adam. Tutar.
Stunladım. Atamam. Tamam. Bırakın lan golü.
Ay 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 bu. Ne yapıyorsun lan?
Bazen sana.
<laughs> Onu mu oynuyorsun? Ay tamam. <laughs> Ben bu oyuma aim god olarak gelmişim.
Yeni
Var ya, Süleyman şu an oyuna gelse bir tane bile vuramaz Efecan.
Öyle olmaz. Şunu böyle.
Vuramaz oğlum. O kolsun teki.
Ya sen benim bileğimi, sen kimsin benim bileğimi küçültüyorsun lan köpek herif.
Efecan seni var ya tokat manyağı yapar. Ben Efecan abini görmedim.
O da öldü. O da öldü.
Kim penta?
Ah be! Çaldı ya. Hiçbir şey yaramıyor. Geldi mı çaldı ya?
Vay be.
Lan oldu oldu. Yalan mı söylüyorsun?
Yok ya.
Az önce Süleyman öyle daldı kesti.
Amına koyayım anlamadım ki. Öldüm. Kanka kesti. Aa kaçın. Bana gitti. Bana sikerim beni.
Hı?
Bugün son bittiği anda olanlara bak, görüyor musun?
Bir Queen solup çağır mı diyorsun? Ben niye yoru oynamıyorum? O kadar aldım yoruyu.
Var mı onun üstü var mı? Anlamadım ki anasını. Ultiyle kaçabilir. Anladım. Yo, seni kesmeyi tercih etti. Kesildi amına.
Tankları yok ya, oradan kazanırız. Orospu çocuklarına. Mallar. Oğlum ne oluyor? Ay. Ananı sikeyim.
Aha. Sülo'yu işlemişler.
Öldüm.
Uf. Sylas lan o. Çok iyi o da. Kanka o Viego denen top taşa vurun.
Tamam. Tamam, tamam, çok güzel. Efe ölmemesi lazım Kayn'ın. Ölse satar, çok güzel, çok güzel. Tamam, tamam, onu kes.
Tamam, onu da aldı.
Çok güzel. Efe mesela quadra attı.
Çok iyi lan Efe. Demin sen mi?
Sattı trash. Amına koyayım, beni tuttu sandım. O da öldü. Buraya pushluyorum ben. Efes soldan yatsınsa söyle. Soldan yatsınlar. Geliyorum. Öldü. Ha işte ya. Ya abi sal işte ya. Aptal Jhin ya. Ananın o. Sen mi vurdun lan o? Ya iki tane kaldı, bitti. Ulan maçta kazandık ya gerçekten yani. Yani şu Lucian taşıyamadı ya şu maçı.